Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, iki bin yirmi üç genel seçimlerinde partisine en çok destek veren il olan Malatya'ya teşekkürlerini iletmek için Malatya'ya gitti. Malatya ziyaretlerini tamamlayan Genel Başkan Doktor Fatih Erbakan, en çok destek veren bir diğer il olan Bingöl'e gitmek üzere yola çıktı. Elazığ'dan geçerken Yazıkonak'ta mola veren Genel Başkan Erbakan, Yeniden Refah Partisi İl Teşkilatı ve vatandaşlar tarafından karşılandı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, asrın felaketi sonrasında Malatya'da yapılan çalışmaları incelediklerini söyledi.
Depremin yaralarının sarılmasıyla ilgili yapılan çalışmaları yerinde inceledik, bilgiler aldık. Eksikleri yerinde tespit ettik ve bu çalışmalarla ilgili eksik kalan yönleriyle ilgili inşallah konuyu gündeme taşıyacağız. Bununla ilgili hem sivil toplum kuruluşlarından, sanayi odasından, ticaret odasından gerekli bilgileri edindik, dosyaları aldık. Hem teşkilatımızın, il başkanlığımızın hazırlamış olduğu dosyalar, bilgiler. Bunları inşallah hem meclis gündemine, hem iktidarın gündemine, hem ülkenin gündemine taşıyacağız.
Erbakan, Elazığ'ın her zaman olduğu gibi kendilerini yalnız bırakmadığını ifade etti.
Elazığ teşkilatlarımız, Elazığ halkı her zaman olduğu gibi bizleri yine bağrına bastı. Burada bizleri karşılamada bulundular. Bu nedenle şu anda burada bu açıklamayı da sizlere yapıyoruz. Tekrardan bendeniz kıymetli Elazığ teşkilatımıza başta il başkanımız olmak üzere teşekkürler ediyorum. Tabii bütün Elazığ halkına ve burada Yazıkonak'ta bizleri bağrına basan kıymetli Yazıkonaklılara teşekkürlerimi sunuyorum.
Öte yandan Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Gül'ü iş yerinde ziyaret etti. Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Gül'e çalışmalarından dolayı teşekkür eden Genel Başkan Doktor Fatih Erbakan, ilk günden beri kendileriyle yol arkadaşlığı yapmaktan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek davaya sadık insanlarla yeni zaferler elde edeceklerinin altını çizdi. Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi ve Genel Merkez Teşkilat Başkan Yardımcısı Mehmet Gül de ilk günden beri kendileriyle yol arkadaşlığı yapmaktan dolayı onur duyduğumuzu belirtmek isterim. Muhterem Genel Başkanımız her fırsatta ilimizi ziyaret ederek hemşehrilerimizle bir araya geliyor. Kutlu bir davanın neferi olarak son nefesimize kadar bu uğurda mücadele edeceğimizi belirtiyor. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'a şükranlarımı sunuyorum dedi.